Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. E A F C yirmi dört futbol dünyasında birlikteyiz ve C R yedi Cristiano Ronaldo kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok önemli bir maç. Porto derbisindeyiz. Porto şehrinin iki kulübü, iki büyük kulübü birbirine girmiş durumda. Bakalım Porto mu, Boavista mı? Göreceğiz neler olacak. Atmosfer çılgın. Başlayalım mı? Öyleyse haydi başlayalım. Hadi canım, ne var orada? Yok artık ya. En iyi oyuncumuz Chavez. Ne yaptın Chavez? Bir şey yaptın mı? Yapmışsın be oğlum. Poponla adamı. Buna popiş şarjı diyorlar. Oo, çok büyük hata. Büyük hata. Çok riskli hareketler. O bir derinlemesine top. İşi bitirir. İşte bu kötü. Kapat. Çok iyiydi. Aa, yok. İmza veriyor şu anda taraftarlara. <laughs> Of of, cambaz oğlum bunlar ya. Bir korner daha. Adam iyi bindirdi. Aa, gitti. Pepe gol. Bomboş lan adam. Gol lan. Vay be. Olmayacak işte. Bomboş be adam. Aa, yine Pepe. Bu Pepe'yi durduramayacağız. Bu Pepe'yi durduramayacağız. Bu Pepe'yi durduramayacağız. Lan lan lan. Kanatlar bomboş kalıyor. Bu sefer de Nako. Porto çok dişliymiş. Şimdi Ronaldo burada bir taktik değişikliği yapacak. Hemen kanat oyuncularını yine biraz daha kenara doğru alacak. Onları biraz daha açıkta alacak.
İşte bu atar. Atar bu be. Atar bu be. İşte bu be. Sakin. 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 Uf, ucuz yırttık. O neydi öyle ya? Arka boş. Kimse gelmiyor. Aha, tamtamlar geldi. Eyvah, bizim şey sağ bek acayip acayip kasıyor. Aa, bu gol olur. Aslan kaleci. O ne lan? O nasıl pas oğlum? O nasıl bu? <laughs> İşte budur. Stat'taki sessizlik had safhada. Porto'ların korktuğu oldu. Cristiano Ronaldo yapılamayacağı gol anı yaptı. Tarihi bir maçın ardından C R yedi yenilmeyecek, yenilemeyecek takımı yendin.
Time for a few questions.
Önümüzdeki farklı mı? Daha iyi olan tarafımızlık şunu söylüyor. Hiçbir cevap uygun değil çünkü. Çok iyi oynamadık. Porto daha baskılıydı ama kazanan biz olduk. Futbolun da komik tarafı bu işte. Cristiano da buna gülüyor. Yani kötü oynarsın kazanırsın işte. Bu da böyle bir şey. <laughs> Niye? Çünkü daha kararlıydık. <laughs> Evet, bu işe yaradı. Balına malına Porto galibiyetinden sonraki deplasmanda Porto derbisinde Porto'yu kendi evinde bir sıfır balık bir şeyle <laughs> bal bir şekilde geçtik. Ardından da Cristiano Ronaldo C R yedi bu gazla iki maçı da kazandı. üç bir ve iki bir, bir sıfır. Ve şimdi geldik çok önemli bir maça. Braga maçı. Sporting, Porto ve Braga. Şimdi sırada Braga var. Sporting'i yenildik. Porto'yu yendik. Bakalım Braga ne olacak?
Evet oyun severler, Porto'dayız. Kendi evimizdeyiz.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Canavarlardan bir tanesi daha Braga geldi. Bakalım sonuç ne olacak?
I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson.
Tahminler göre Braga iki sıfır, iki bir, üç bir bu maçı kazanır diyorlar.
And on the menu, live action from the Liga Portugal. It's Boavista facing Braga.
Oyuncuları büyük hata yaptı. Çaktık ama kaleci değilmiş ya. Kontra bize gol yedirtir.
Sanchez.
İşte bu gol. Gol, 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 gol. Oğlum öyle boş bırakılır mı lan bana? Bizim transferimiz bu. Bu golü balesi. Lan of be. Of be. Oğlum o neydi lan? Roket mi taktınız? Vay vay vay. Cristiano Ronaldo.
Quiñones.
Hmm, de kim var orada? Tam da kaleciye. Ronaldo delirdi. Lan dedi o kadar pas. Aha işte bu. Hadi dedi. Biraz dikkat çocuklar. Hadi. Hocam ya. Tabii ya. Nasıl? Ha bu bir önceki pozisyon. Cristiano Ronaldo'ya bakıyoruz. Yine su şişeleri havalarda uçuşuyor. Bu eskisi. Yenisi. Hadi lan. Oğlum her hareket mi? Allah seni var ya. Bu nedir lan? Bu nasıl bir güç? Kanadı kapat. Kanadı kapat. Bindiriyor abi. Kanadı kapat. Lan sen gerizekalısın ya. Al bir de kırmızı kart. Defol git lan. Defol git. Defol git.
Well, you can sense it coming, couldn't you?
Ronaldo çok kızdı.
It's a really silly challenge.
Şurada top alacağına gidiyor adam alır. Topa doğru koş be Sanchez be oğlum be. Koş be oğlum be Sanchez'im be. Ah be Sanchez'im benim be. Kaleci olmasa. O aradan top geçirmeye çalışıyor Cristiano. Çok çok sinirlendi. Aferin. <laughs> Adam acıdı lan bize. Lan dedim şimdi deplasmanda bunları yenersek. Ronaldo çok kızdı.
Çarşamba pazarı, Perşembe pazarı, Cuma pazarı. Tüm pazarları içeriyor. Şu anda Cristiano'nun suratı tüm pazarları. Ne yazık ki çart çurt vırt tırt ne o, ha, ne diyorsun onun için? Tabii ki onu seçeneklerimiz mevcut. Onun yerine başkaları da oynayacak. O artık gitti. Tarih oldu. <laughs> Gerçi Boavista'nın kadro derinliği yok ama Ronaldo şu anda onu düşünmüyor. Kazandık. Neyi kazandık? bir bir lan. Ee, Ronaldo memnun değil. Kazandık diyor. bir bir ya maç. İki maçta adamın. Bir maç oynadık daha. Neredesin sen ya? Hücumumuzu geliştireceğiz. Evet. Meksikalıları biraz daha çalıştırmamız lazım.
No further questions. Thanks so much.
Oğlum git biraz bilgi al da gel ya. Başkası yok mu? Başka soru soran. Heh. Oo, bu stat çok iyiymiş be. Porto'nun stadından çok, çok daha güzel bu stat.
And welcome to a game that really should have pulses racing. Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson, and gearing up for this pulsating Liga Portugal match.
Portekiz'de dört tane büyük kulüp var. Bunlardan bir tanesi Porto. Porto şehrinde ve Benfica Lizbon'da. Aynı zamanda Lizbon'un Sporting Lizbon'u var.
It's Benfica and they take on Boavista.
Bir de Porto'nun üstünde Porto'ya nazaran biraz daha küçük yerleşke olan Braga'nın.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that...
Ay bakalım Cristiano Ronaldo oradan el ediyor.
And they kick off here.
Sakin diyor. Ah, kaçtı. Aha bizim ayı. Aha o da kaçırdı.
He read the situation defensively and did his job.
Hmm, işte bu.
Can he get onto this?
Hadi oğlum.
This looks interesting.
Alırsın. Bir geri. Bir şuna. O ne be?
Takes the wind out of his sails.
Eh aferin, ikili gidin.
Given acres of space to attack here.
Armut gibi açın orayı.
Di Maria.
Oo, gol.
Take the lead here. Oh, he's been denied.
Kaleci aferin. Aha. Aha bomboş. Bomboş gol. Gol. Aa.
Well, he let them go on, and now he's going to deal with the yellow card situation.
Braga maçında yine balına berabere kaldı. Boavista'da ballı var galiba. Bal, bal var, börek var. Yiyeceğim mi? Oh işte bu ya.
Oh, did so well to deny.
Samba.
Into the second half then.
Atak organizasyonu sıfır.
Have an impact on the game. Yes, the service interval wasn't great.
Onu yemen ya. <laughs>
Well, breaking at pace is always a possibility.
O ne hız lan.
Real chance. And he's in.
Eh artık, yuh artık.
Tremendous save.
Elek savunma.
Magnificent piece of goalkeeping. That's a great stop.
Ya bu kadar nasıl şanslı olabiliyoruz ya? Diyecektim ki şom ağzı açtı. Cristiano Ronaldo'ya bakıyoruz. Cristiano Ronaldo bir selam çakıyor. Cristiano Ronaldo su şişesi bırakmadı şu anda. Yedek kulübesinde. Su şişeleri oradan sekti, buradan sekti. Abi sekti mekti bize girdi hesabı. Yok artık yani. Ya bir tane de tutun lan. Ronaldo Ronaldo gitti galiba. <laughs> Ya savunma sıfır lan. Yok böyle bir şey ya. Şimdi ben ne yapayım diyor. Kaç tut tutacağım diyor. Ya savunma. Lan. Öyle bir doksanda atsam ne olur hocam diyor yani. Acı bir yenilgi. Benfica affetmedi. Lizbon'da Porto'dan gelen misafiri böyle evirdi çevirdi şiş kebap hesabı. <laughs> Tavuk çevirdiler. Haydi bakayım. Güle güle. Bakalım Ronaldo ne diyecek?
Just got a couple of questions for you regarding the match.
Sonuçta çekirge bir sıçrar. Braga ile berabere kalır. Bir sıçrar Porto yener. E, üçüncü sıçrayışta cortlar. Bu ne ya? Bu kadar yeterli. Sen kimsin ya? Defol git. Oyuncu musun sen? Boavista. Bundan ders çıkar. Öyle görünüyor. Aynen. Defolun pislikler. Oynadınız. <laughs> O adam çok kızgın. Delirdi. Delirdi adam. Çıldırdı. Baksana. Kaşlar çatık.
Thank you. That's all the questions we have for you.
Şampuan reklamına gideceğim buradan. <laughs> Günler günleri kovaladı, haftalar haftaları takip etti. Ne uzadık ne kısaldık. İlk ikiye uzaklaştık ama dört beşten de kopmadık. Sezon başındaki tahminler gibi ilk beş içerisindeyiz. Zaten ilk beş içerisinde alınan takımlar da yerini almış durumda. O dört büyüklerin içerisindeyiz ve beşliğe de beş sıraya da sıralanmış durumdayız. Boavista farkı yemiş durumda. Şampiyonluk için zor ama ilk beşten kopar mı? O kadar da düşeceğini sanmıyoruz. Çünkü en yakın takipçisi altıncı sıradaki on puan fark açmış durumda. Yine çok önemli bir maç ile karşı karşıyayız. Sporting Lisbon, Lisbon Porto kent derbisinde karşı karşıyayız. Bakalım yorumlar neymiş?
Sporting için Boavista kapışmasının karşısında zor maç diyor. Evet zor. Halen şampiyonluk iddiası olduğuna inanan Sporting takımının son derece zorlu bir sınavda bu iddiasını kanıtlaması gerekecek. Rakip hemen bir sıra gerilerindeki Boavista. Sporting ev sahibi avantajını kullanmak istese de ligin zirvesindeki kapışmalarda maçın nerede oynandığı çok önemli olmayabiliyor. Neticede Lizbon Porto derbisi bu. Her an her şey olabilir. Belirleyici, belirleyici faktör ise doksan dakikalık psikolojik savaşı kimin kazanacağı olacak diye çok güzel bir yorum yapılmış. Evet severler, bu zorlu deplasman maçı bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.